Evet arkadaşlar, bugün yeni bir marketimi açtım. Şöyle şeylerimi dizdim, malzemelerimi. Ekmeğim bile var. Cipsim, muzum, krakerlerim, bisküvilerim var. Açalım artık hadi. Marketçi, marketçi, marketim açıldı. Acaba kim gelecek ya? Merhaba, hoş geldiniz. Bakın yeni marketim açıldı. Bir şey alır mıydınız? Ay ay bakayım. Çantanız da çok güzelmiş. Bakabilir miyim?
Bak bakalım.
Ay Mickey Mouse'lu, çok tatlı senin gibi. Ne istersin küçük kız? Muz mu? Hepsini mi? Tamam, alabilirsiniz. Tamam. Ekmek geldi sıcak sıcak. Cipsim var. İstersen ikisini beraber al. Ay ay ay, marketimin sütünü de düşürdünüz hanımefendi ya. Heh.
Aldım.
Tamam canım. Bisküvi var. Çubuklar var.
Bunu istiyorum.
O ne? Bakayım. Ha, cips. Tamam canım. Başka ne istersin?
Çubuk.
Çubuk. Onun içine koyabilirsin.
Neden ki ya?
Yani istersen başka bir yere koysan bilirsin.
Para.
Ne kadar tuttu bakayım? Ekmek, muz, cips. 30 lira. Ucuz biraz bizim market. Ekmek yedim, çok güzelmiş. Biraz ekmek vereyim mi? Gel. <laughs> 30 liranız var mı? O hamurlarla ödeyecek yine bu kız ya. Alayım canım. 3 tane. Bu 10 lira. 30 lira dedim. 2 tane daha ver. Hanımefendi zaten ucuz veriyorum. Bari eksik para verme ya. İyi, ben deftere yazıyorum veresiye. Tamam mı? Haftaya verirsin. Olur mu?
Bitecek zaten, bitecek.
Ne bitecek?
Hayır.
Bitecek zaten diyor. Alışveriş yaparsan tabii biter hanımefendi. Hanımefendi ne olacaktı? Hadi bunları evine götür. Yardım edeyim mi sana? Tamam.
Abi
Aa, o da ikisini de alırsan 10 lira daha alayım. Ya da deftere mi yazayım? Nasıl yapalım? Para verecek misin bana?
Para.
Hiç para vermiyor bu kız ya. Heh. 10 lira. Tamam, bu 20, bu 10, 20 lira, 30 lira. Şunlarla beraber 10 lira borcun kaldı. Tamam mı hayatım?
Hadi görüşürüz. Yine bekleriz. Evine git, bunları mutfağına yerleştir, olur mu? Muz, bisküvi, cips, ekmek, bir de peynirli çubuk kraker aldım İdil Hanım. Görüşürüz. 30 lira verdim. 10 lira borcun kaldı. Bunları götürebilecek misin?
Götürmeyeceğim.
Neden? Nasıl yardımcı olayım sana? Şöyle alayım da evine koyayım o zaman. Olur mu?
Olabilir.
Aha, gel yardım edeyim.
Ben de
Sen bizde mi kalacaksın? Ay tamam, kal canım. Eksik bir şey olursa yine markete gel, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ay bunlar kaldı. Çubuk ve bisküviler. Ay keşke bunları da alsaydı İdil. Ucuza satardım ya.
Tamam.
Ah.
Geri geldim.
Ya geri mi geldin? Bunları da mı alacaksın yoksa? Çok sağ ol ya.
Sonra biraz daha para verdim, tamam.
Evet, 10-20 lira daha vermen gerekiyor hepsine. Evet, 5 lira o. Bu 10 lira. Bir tane daha alabilirsin. Aa, onu da ver. Heh. Onu tamam. Şu mor paran var ya, ha, onu da verirsen 20 liraydı bu. 10 lira borcum vardı. Onu da kapatıyorum. Borcun kalmadı. Ah. Borcun kalmadı. Çok teşekkür ederim. Bakayım ne kadar kazandım. 20, 40, 50, 60 lira kazandım. Aha bir dakika, şu 5 lira mı ya? Ben bunu 10 zannettim. İdil gittin mi? 5 lira borcun kalmış. 5 liran var mı? Yok mu? İyi tamam, hadi bu seferlik benden olsun. Yine gel, bekleriz. Seni çok sevdik. Sen de bizi mi sevdin? Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi
Hapur hapur mu yiyeceksin? <laughs> Afiyet olsun, hadi görüşürüz.